Merhabalar, Enerji Üretim ve Ticareti Eğitim Simülasyonu ENSI'nin ikinci videosunda enerji üretim santral teknolojilerini ve ilgili kavramları sizlerle paylaşıyor olacağız. İlk olarak enerji üretim kaynakları, enerji üretim santralleri kullanışlarına göre yenilenebilir ve yenilenemez olarak dönüştürülebilirliklerine göre birincil ve ikincil olarak sınıflandırılmaktadır. Yenilenebilir enerji, rüzgar, güneş ve akarsu gibi doğada bulunan kaynaklardır veya fosil yakıtların tersine üretilmesi için uzun süreler geçmesi gerekmeyen biyokütle kaynaklarıdır. Fosil yakıtlı santraller ise canlı kalıntıların yüzlerce yıl yüksek basınç ve sıcaklık altında çürümesiyle oluşmaktadır. Diğer tarafta doğrudan doğada bulunan enerji kaynakları birincil, bu kaynaklardan üretilen enerjiye ise ikincil enerji kaynağı denmektedir. Doğalgaz, kömür, güneş gibi doğada hali hazırda bulunan kaynaklar birincil olarak adlandırılırken, bu kaynaklar kullanılarak üretilen elektrik enerjisi ikincil enerji kaynağı olarak adlandırılmaktadır. Sırada enerji üretim santralleri ile ilgili temel kavramlara yakından bakıyor olacağız.
Bir önceki bölümde bahsedilen enerji kaynakları kullanılarak santrallerde elektrik üretilebilmektedir. Santraller ve üretimleriyle ilgili temel kavramlar enerji, güç, kurulu güç, kapasite faktörü, emre amade kapasite, demirbaş ve işletme giderleridir. İlk önce enerji ve güç tanımlarıyla başlamak gerekirse, enerjinin sözlük anlamı iş yapabilme kapasitesi olarak tanımlanır. BTU, Joule, Newton metre ve kalori gibi birimlerle ölçülür. Elektrik enerjisinden bahsedecek olursak, en yaygın ölçüm birimi watt saat ya da bunun 1000 katı olan kilowatt saattir. Enerjiyi hesaplamak için kullanılan formül ise enerji eşittir güç çarpı zamandır. Enerjinin ısı, kinetik, mekanik, elektrik, manyetik ve benzeri birçok çeşidi vardır. Enerji bu çeşitler arasında dönüşüm halindedir. Birçok cihaz çalışabilmek ya da iş yapabilmek için enerjiye ihtiyaç duyar. Örneğin aracınıza benzin koyduğunuzda içerdiği kimyasal enerji motor yardımıyla önce ısı, sonra da hareket enerjisine dönüştürülür. Araç bu enerji sayesinde hareket eder. Güç ise birim zamanda yapılan iş miktarı şeklinde açıklanır. Güç o işin tamamlanması için gerekli olan enerjinin hangi hızla harcandığını ifade eder. Dolayısıyla işin ne kadar hızlı yapıldığını gösterir. Ölçü birimi watt'tır. Örnek olarak 1 saniyede 1 joule enerji harcayan elektrikli alet 1 watt gücündedir diyebiliriz. Gücü hesaplamak içinse güç eşittir enerji bölü zaman formülünü kullanabiliriz. En temel nokta enerjinin birimi watt saat, kilowatt saat, megawatt saat iken gücün birimi watt, kilowatt veya megawatt'tır ve bu ikisi birbirine karıştırılmamalıdır.
Kurulu güç tarafında ise bir santralin anlık olarak sağlayabileceği en yüksek güç değerini ifade etmektedir. Birimi megawatt veya kilowattır. Santraller çoğunlukla kurulu güçlerinden daha az miktarlarda hizmet sunmaktadır. Özellikle hava durumuna bağlı üretim yapan, güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir kaynaklar kullanan santraller, kurulu güçlerinin altında değerleriyle enerji üretimi yapmaktadır. Kapasite faktörü, bir santralin tam güçte yani kurulu güç değerinde ne kadar süre çalıştığını göstermektedir. Örneğin rüzgar santralleri için kapasite faktörleri %34'ler civarındadır. Buradan rüzgar santrallerinin bir yılın üçte birinde tam kapasiteyle çalıştığı anlaşılmaktadır. Bu değer nükleer santraller için %90'lara çıkmaktadır. Diğer santrallerin de kapasite faktörleri şekilde gösterildiği gibidir. Emre amade kapasite ise bir santralin arıza, kaynak sıkıntısı ve benzeri sebeplerle çalışmaması veya eksik kapasitede çalışması elektrik üretim kapasitesini etkileyecektir. Herhangi bir sebepten üretim yapılamayan kapasite düşüldükten sonra geriye kalan kapasiteye emre amade kapasite denmektedir. CAPEX, demirbaş giderlerdir. İşi başlatmak için ihtiyaç duyulan nakit ve varlıklardır. OPEX ise işletme giderleri anlamına gelmektedir. Maaşlar, faturalar, kira bedelleri örnek gösterilebilir. Sırada simülasyonda yer alan santral teknolojilerinin detaylarına bakıyor olacağız. İlk kaynak doğalgaz santralleri. Doğalgaz, metan, etan ve propan karışımından oluşan gaz haldeki bir hidrokarbondur. Metan içeriğine göre kuru ve ıslak olarak iki sınıfa ayrılmaktadır. Neredeyse tamamı metandan oluşan doğalgaz kullanım için daha uygundur ve kuru olarak nitelendirilir. Gaz türbinlerinin yanma odasında hava ile birlikte yakılan doğalgaz gaz türbinlerini döndürmektedir. Türbüne bağlı şaft yardımıyla kinetik enerji jeneratöre aktarılmakta, bu sayede elektrik enerjisine dönüştürülmektedir. Diğer fosil yakıtlara kıyasla olumlu yönleri petrolden daha ucuz olması ve kömüre göre çevreye daha az zarar vermesidir. Olumsuz tarafları ise kaynağın adil dağılım göstermemesinden dolayı enerji arz güvenliği ile ilgili sorun yaratabilmesi ve gaz halinde veya sıvılaştırılarak taşınması için kurulan sistemlerin oldukça maliyetli olmasıdır. Doğalgaz ile üretim yapan santralleri olumlu veya olumsuz etkileyen faktörler ise doğalgaz fiyatı ve zamlar, santralin düzenli bakımları, planlı ve plansız duruşlar, enerji talebi tarafında artış veya azalışlar, yaz ve kış mevsimi arasında doğalgaz talebindeki farklar olarak sıralanmaktadır. İkinci kaynağımız ise kömürdür. Diğer hidrokarbonlara kıyasla daha ucuzdur ve daha adil yayılım göstermektedir. Ancak kömürün en büyük eksisi çevreye verdiği zarardır. Birçok farklı türü bulunan kömür genellikle karbon içeriğine göre sınıflandırılır. Karbon oranının düşmesi demek içeriğindeki sülfür ve azot gibi zararlı içeriklerin artması anlamına gelmektedir. Kömür kullanımı sonucu açığa çıkan başlıca zehirli gazlar karbondioksit, sülfür dioksit ve nitrojen oksittir.
Kömürün Rankine çevrimi ilkesiyle çalışan santrallerin kazanında yakılarak suyu buharlaştırmak için gerekli ısı enerjisi üretilir. Açığa çıkan buhar ise buhar türbinlerini döndürmektedir. Türbüne bağlı şaft aracılığıyla kinetik enerji jeneratöre aktarılmakta. Jeneratör ise bu kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürmektedir. Santrallerde yakıt olarak yerli veya ithal kömür kullanılabilmektedir. Yerli kaynaklarımızın çoğunluğu lignit olduğu için ithallere kıyasla çevreye daha çok zarar vermektedir ve ısıl değeri daha düşüktür. Kömür ile üretim yapan santralleri olumlu veya olumsuz etkileyen başlıca faktörler ise kömür fiyatları, santrallerin düzenli bakımları, enerji talebi tarafında artış veya azalışlar, çevresel düzenlemeler, ithal kömür kullanılıyor ise yaşanılabilecek arz problemleri olarak sıralanmaktadır.
Yenilenebilir enerji kaynaklarını incelersek eğer, ilk olarak rüzgar, güneş yeryüzünü eşit miktarlarda ısıtmamaktadır. Bu durumda sıcaklığın düşük olduğu yerlerde yüksek basınç, sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde ise alçak basınç oluşmaktadır. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru gerçekleşen hava akımına ise rüzgar denmektedir. Havanın bu akış sırasında sahip olduğu kinetik enerji türbin kanatları tarafından yakalanır ve jeneratöre aktarılarak elektrik enerjisi üretilir. Rüzgar türbinleri kanat eksenlerine göre yatay ve dikey olarak sınıflandırılmaktadır. Verimliliği sebebiyle dünyada ve ülkemizde en çok kullanılan çeşit 3 kanatlı ve yatay eksenli rüzgar türbinleridir. Doğaya, fosil yakıtlara kıyasla daha az zarar veren yerli ve yenilenebilir bir kaynaktır. Ancak hareketli parça miktarı çok fazla olduğu için bakım ve yağlanma gereksinimi de fazla olması gibi olumsuz yönleri de vardır. Rüzgar ile üretim yapan santralleri olumlu veya olumsuz etkileyen başlıca faktörler ise bakım ve arıza durumları, hava şartları, türbinlerin yerleşim yeri ve kanat sayısı olarak sıralanmaktadır. Hidroelektrik enerjisinde ise akan sudan elektrik enerjisi üretmek için yararlanmak olarak da tanımlanabilir. Başlıca nehir ve rezervuar tipi olarak iki çeşidi vardır. Nehir tipi santrallerde su depolamak için herhangi bir baraj inşası yoktur. Akan suyun sahip olduğu kinetik enerji türbinler yardımı ile elektrik enerjisine dönüştürülür. Rezervuar tipi santrallerde ise akan su barajlar yardımı ile depolanmakta, depolanma sırasında baraj gölündeki suyun yüksekliği artmaktadır. Bu durumda suyun potansiyel enerjisi de artmaktadır. Bu potansiyel enerji suyun borulardan aşağı akışı, türbinlerin döndürülmesi ile kinetik enerjiye dönüşmekte, daha sonrasında ise jeneratörler tarafından elektrik enerjisi üretilmektedir. Hidroelektrik enerjinin kullanımı diğer yenilenebilir enerji kaynaklarına kıyasla daha gerilere gitmektedir. Bu da daha olgun ve güvenilir bir teknik olmasını sağlamaktadır. Diğer olumlu yanları ise yerli ve çevreye az zarar veren bir kaynak olması ve bakımı için diğer kaynaklara kıyasla daha düşük maliyetlere sahip olmasıdır. Olumsuz yönlerinde ise baraj inşası sırasında tarihi eserler veya yerleşim yerleri su altında kalabilmektedir.
Nehir içerisindeki canlıların göç yollarına zarar verilmesi ekosistemi olumsuz etkilemektedir. Son olarak da santrallerin coğrafi olarak zorlu ve uzak yerlerde olmaları, üretilen elektriğin şehir şebekesine katılması için daha yüksek maliyetlerle iletim hatları döşenmesine sebep olmaktadır. Hidroelektrik santralleri olumlu veya olumsuz etkileyen başlıca faktörler arıza ve bakımlar, yağış rejimidir. Güneş enerjisinde ise ağırlıkla hidrojen moleküllerinden oluşan güneşin bünyesindeki çekirdek tepkimeleri neticesinde enerji açığa çıkar. Güneşten gelen enerjinin bir kısmı atmosfer tarafından emilirken bir kısmı da yansıtılır. Güneş ışığından doğrudan PV'ler aracılığı ile veya dolaylı olarak yoğunlaştırılmış sistemler aracılığı ile elektrik enerjisi üretmek mümkündür. PV'lerde fotonların yarı iletkenden elektron koparması ile DC akım üretmek mümkünken, yoğunlaştırılmış sistemlerde ise güneş ışığı belli bir noktaya yoğunlaştırılarak suyu buharlaştırmak için gerekli ısı enerjisi üretilir. Daha sonra buhar türbinleri yardımı ile elektrik üretimi gerçekleştirilir. Monokristal, polikristal ve ince film 3 ana güneş paneli tipidir. Monokristal, diğer panellere kıyasla daha verimlidir. Uzun süre kullanılabilmektedir ve sıcak iklimlerde kullanıma daha da uygundur. Ancak yüksek maliyet ve gölgelenme durumlarından fazla etkilenme gibi olumsuz yönleri de mevcuttur. Polikristal, monokristale oranla daha düşük verimliliğe sahip olmasına rağmen çok daha yaygın kullanılmaktadır. Bunun ana sebeplerinden biri de kabul edilebilir maliyetlerle üretilmesi, havadaki ısı değişimlerinden daha az etkilenmesi olarak sıralanabilir. Birçok güneş enerjisi santrali polikristal paneller kullanılmaktadır. İnce film ısı panelleri bahsedilen tipler arasında en düşük verimliliğe sahip olandır. Fakat ısı değişimi ve gölgelenmeden az etkilenmesi ve estetik bir görüntüye sahip olması da olumlu özellikleri olarak sıralanabilir. Yerli ve yenilenebilir bir kaynak olan güneşin başlıca dezavantajları yüksek sermaye gideri ve panel üretimi sırasında doğaya verilen zarardır. Güneş ile üretim yapan santralleri olumlu veya olumsuz etkileyen başlıca faktörler hava durumu, bulutluluk oranı, arıza ve bakımlar, panel yüzeylerinin tozlanması ve özellikle yoğunlaştırılmış güneş sistemlerinde ayna yüzeyindeki çatlak ve hasarlar olarak sıralanabilmektedir. Böylelikle ikinci videomuzun da sonuna geldik. Ve üçüncü videomuzda ise gün öncesi elektrik piyasasına dair bilgiler paylaşıyor olacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizlere sosyal medya hesaplarımızdan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.